Herkese selamlar, sevgiler. Karşımızda Amazon TR'den almış olduğumuz Viewsonic'in M1 Plus ürünü var. Kutu açılımı yapacağız ve projeksiyonu inceleyeceğiz. Ben indirimli fiyat olarak 2570 TL'ye aldım. Fakat şu anki piyasaya göre baktığımız zaman 3300 lira gibi miktarlara bu ürün satılmakta. Şimdi kutumuzu açalım. Bizi böyle Viewsonic'in keçeli bir kutu içerisinde ürünümüz karşılıyor. Ürünümüze geçmeden önce diğer ürünleri de tanıyalım. Bir adet projeksiyon için tanıtım kılavuzu var. Burada kutudan çıkartılıp anlık olarak şarja takılmasından bahsediyor. Global bir kılavuz hazırlamışlar ayrıyeten. Bu kocaman şekilde şöyle açılıyor. Tabi bu taraf daha çok ilgilendiriyor bizi. Burada rakamlar halinde sıralı bizlere nasıl kurulum yapacağımızı anlatıyor. Kutumuzun en alt kısmında bulunan şarj soketi ve adaptörü burada. Bu şekilde adaptörü çıkıyor. Bir adet kumandası. Kullanımı çok kolay bir kumanda. Burada Type-C cihazların bağlanması için iki Type-C girişli bir kablo gönderiyorlar. Telefonları eğer yansıtma özelliği olmayanlar için bunları bağlayıp bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir de burada tekrar bir şarj adaptörü. Bu da Amerika için kullanılan başlık. Ve şimdi de ürünümüzü keçeli kılıfının içinden çıkartıp önce dış tasarımda iki kısımda mazgallar yer alıyor. Buradan fanları çalışıyor ve fanlar buradan üflüyor. Ses çok fazla değil, zaten bunu videoda beraber göreceğiz. Başlatma düğmesi yer alıyor. İleri geri için eksi ve artı tuşu bırakmışlar. Bunlar aynı zamanda ses açma için de işe yarıyor. Ve sitelerden geri çıkmak için de bildiğimiz üzere geri tuşu var. Alt kısımda yer alan 5 tane yuvarlak ise ürünümüzün şarj durumunu göstermekte. Hemen sol tarafta yer alan Viewsonic logosunun olduğu yerde şarj girişlerimiz yer almakta.
Öncelikle USB adaptör, kulaklık girişi, HDMI girişi, Type-C girişi ve 19 voltluk şarj girişimiz, bir de micro SD yer alıyor. Elimle kapattığım kısımda ürünün seri numaraları yer almakta. Burada ise tripodlara takılan bir yuvarlak boşluk bırakılmakta. Burada da tripoda sabitleyip cihazla izleme yapabilirsiniz. Ürünün ön kapak kısmını açmadığınız sürece hiçbir şekilde başlatma tuşuna bastığınız halde açılmaz. Cihazı açmak için ön kapak yerine normal kurulum şekline getirdiğimizde arkadaki yeşil ışığı görmektesiniz. Ve bu şekilde yansıma işlemimiz başlayacaktır. 360 derece dönme özelliğine sahip. Bu şekilde ürünü en nazik haliyle çevirip istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ürünümüz şu anda çalışmaya başladı. Bu şekilde ilk başta bir açılış sesi veriyor. Bu sol taraftan ise ürünün objektifini ayarlayabiliyorsunuz. En net haline getirebiliyorsunuz. Şu anda en net haline getirmiş bulunmaktayım. Ürün ilk açıldığı zaman bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada dosya yönetimi, uygulama merkezi, Bluetooth, ayarlar ve ekran aynalama olarak bilgisayar olsun, telefon olsun bu gibi cihazların yansıtılmasında kullanılıyor. Uygulama merkezine girip Google, YouTube, Netflix gibi platformları indirebiliyorsunuz. Öncelikle dosya yönetimi kısmına bakalım. Burada ürünün hafıza durumunu gösteren dosyalar var. Resim gibi, indirilenler gibi, filmler gibi kısımlara USB bellek yoluyla buralara filminizi veya müziklerinizi ekleyebiliyorsunuz. Sağ üstte yer alan Wi-Fi simgesi, pil durumu ve saati görmektesiniz. Bunlar tamamen sizin kendi ayarlayabildiğiniz özellikler. Ayarlar kısmına girelim. Buradan internet ayarlarını, internetin isimlerini görebilmektesiniz. Temel ayarlar kısmından burada Türkçe dil desteğini ve diğer dilleri görebilmektesiniz. Projektör yansıması olarak ürünün durduğu konuma göre bir nicelik seçmektesiniz. Ona göre size ekranınız ayarlanmakta. Ben ön masa olarak seçtim. Şu anda ekran bu şekilde gözüküyor. Siz bunu arka masa olarak yaptığınızda ürün tamamen simetrik halini almakta.
Çarpıklık kısmında alt taraftan otomatik dikey olarak etkinleştirdiğinizde sizin açınıza göre en iyi ekranı size sağlıyor. Fakat bunu siz kendiniz ayarlamak isterseniz çarpıklık kısmını değiştirip devre dışı bırakıp arttırarak veya azaltarak görüntünün size en uygun hale gelmesini sağlayabiliyorsunuz. Ürün ilk sizin elinize ulaştığında kendisi bir güncelleme isteyecektir. İnternet bağlantısını yapıp bu güncellemeyi yapabilirsiniz. Belleğinin yükselt kısmında çevrim içi olarak internet bağlantısından sonra otomatik olarak yazılımları kendisi arıyor. Gelişmiş ayarlar kısmında kaynağı aç kısmına girdiğimiz zaman buradakini girişi her zaman kendi başlattığı halde başlar. Siz bunu değiştirip HDMI yaptığınızda HDMI girişi olarak başlatıyor. Alt kısımda uyku zamanlayıcı, güç tasarrufu ve ses modu gibi kısımlar var. Siz burada filmi müziğe çevirebilirsiniz. Ses seviyesini yükseltip azaltabilirsiniz ve bunu her zaman yapabiliyorsunuz. Bluetooth kısmına girdiğimizde 3 tane seçenek bizi karşılıyor. Burada siz hoparlör olarak bağlayabiliyorsunuz, kulaklık olarak bağlayabiliyorsunuz ve hem kulaklık hem hoparlör olarak bağlayıp ekran yansıtma yapabiliyorsunuz. Ekran aynalama kısmına girdiğimizde iOS için nasıl kullanıldığını gösteriyor. İnternetimizi açıyoruz, Bluetooth'umuzu açıyoruz ve ekran aynalama kısmından cihaz gözüküyor. Bu şekilde anlık olarak bağlantıyı 30 saniye içerisinde yapabiliyorsunuz. Ve Android kullananlar için, bilmeyenler için bu barkodu okutturup ürünün nasıl bağlandığını size adım adım anlatıyor. Uygulama merkezine girip en başta sizde bu gelecektir. Chrome, YouTube ve Netflix olmayacaktır. Bunun nasıl indirildiğini Aptoide uygulamasına girip burada arama kısmından veya anlık olarak indireceğiniz buradaysa üzerine gelip burada indir sekmesi çıkacak. İndir sekmesini tıklayıp indirebiliyorsunuz. Bu kısımda alt kısımda gözükmeyen alt tuşla indiğimiz bir sekme var. Burada HDMI ve Type-C, projeksiyonun kendi hafızası, USB ve micro SD karşılıyor. Buradan ürüne herhangi bir cihaz taktığımızda örnek veriyoruz, Type-C'li bir telefon taktık. USB-C'ye geldiğimizde buradan kendisini başlatmış oluyor.
Şimdi de ürünün gündüz vakitlerinde duvarda yansıtılmış haldeki parlaklığını test edelim. Ve bu sonucu siz kendinize göre karar verin. Çünkü benim denememde ikindi vaktinden sonra en net haliyle güzel şekilde karşılanıyor. Öğlen saatlerinde ise biraz daha dikkatlice baktığınızda duvarda bunu anlayacaksınız. Gözükmesi gerçekten diğer projeksiyon cihazlarına göre çok kaliteli. Şimdi de ürünün duvardan yaklaşık 3 metre mesafeden kurulu halindeki ekranının parlaklığını görmektesiniz. Bu en üst seviyedeki parlaklıkla bu şekilde gözükmekte. Ekranın gündüz parlaklığı bu tamamen sizin kararınıza kalmış bir durum. Şimdi de sizlere hem telefon hem de hard disk bağlantısını göstereceğim ve böylelikle videonun sonuna geleceğiz. Öncelikle kablo bağlantımızı yapalım. Ve şu anda hard diske güç geldi. Bu açılır sekmeden USB kısmına geliyoruz. Burada direkt olarak hard diskin içindeki dosyaları bize göstermekte. Şimdi de hard disk bağlantımızı kesip telefon bağlantımıza geçelim. Ekran aynalama kısmına geldiğimizde otomatik olarak ekran yansıtma açılıyor. Şimdi de telefonumuzdan ekranı kontrol edeceğiz. Ekran yansıtma özellikli telefonlar için şunu göstereceğim. YouTube'da herhangi bir videonun sağ üstünde yer alan buradaki yayınla kısmından Viewsonic ürünümüzü seçiyoruz. Ve şu anda bağlantı kuruluyor. Şu anda müzik yayınlanmaya başladı. Diğer bir bağlantıyı göstermek için anlık olarak ekranı yansıtmak için de kablosuz ekran sekmesine gelip ayarlar kısmından kablosuz ekranı aktif ediyoruz. Burada ürünümüzü hemen görüyor ve bağlantısı şu anda kuruldu. Ekran duvara yansıtılmış halde şu anda gözüküyor. Ekran aktarım hızını ölçmek için de duvarla telefonu yan yana getirip sekme değişimlerini sizlere göstermek istiyorum. Sekme geçişleri bu şekilde. Bunun hızlılığına da siz karar vermeniz gerekiyor. Telefonun dönme özelliğini açıp galeri kısmında ekranı yan çevirdiğinizde ekran tamamen büyümüş halde ve yan şekilde geçiyor. Bu şekilde hızlılığı da buradan ölçebilirsiniz.
Son olarak ürünün şarj durumundan bahsedelim. En yüksek ayarlarda ekran parlaklığı en yüksek ve enerji tasarrufu olmadan 2,5-3 saat aralığında şarjı gidiyor. Ve şarj olma süreci de kapalı durumdayken 2 saatte şarj oluyor. Yani bir defa şarjda aslında bir filmin bitirilmesi için ideal bir duruma geliyor. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Diğer videolarda görüşmek üzere.